Herkese merhaba. Yine bir Köfteci Hamit'e geldim ben. Baktım bugün yine ev yemekleri var. Sordum ne var diye. Vallahi dediler ezogelin çorba var. Türlü var. Pilav var. Makarna var. Aa, hünkâr beğendi var. İşte bunun yanında e, tatlılar var. Kemal Paşa var. E, krem şokola vardı. Bir kremli bir revani vardı. Aa, hadi bakalım dedim. Hani ezogelinle başlayalım. Türlüyle devam edelim. Arkasından Hünkâr beğendi gelir. Doyarız. Teşekkür edip gideriz. Ama bu Hünkâr Beğendi süper bir şey ya bu. Hmm. Yediğiniz zaman içinde o yanmış patlıcanın tadını alıyorsunuz içinde böyle hani. Direkt patlıcan yanmış ve üzerine bir sos dökülmüş. Hmm, harika bir şey bu. Ve krem krema haline gelmiş patlıcan. Hmm. Arkasından normal patlıcan yiyelim. Hmm, hmm, değişik tatlar böyle. Siz de gelin Köfteci Hamit'e bu değişik e, tatları tadın.